Kurduğun Cumhuriyet tam 100 yaşında. Adın yüreklerde, azmin bileklerde, gölgen üstümüzde, sevdan türkümüzde.
Parlayan yıldızı Anadolu'nun, çağlayan sel gibi şanlı ulusun. Türkiye yüzyılı titretiyor dünyayı, sarsılmaz bir inançla kalpte tutkusu.
Cumhuriyetle bu vatana sen açtın aydınlığın kapılarını.
Sen rahat uyu, rehberiz biz yolunun. Sen rahat uyu, bekçisiyiz doğrunun.
Sana olan bu aşk ebediyete kadar. Bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar.
Ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.